Sayın Divan Başkanı, çok değerli divan üyeleri, bu sıcak günde konuşmama sizleri biraz serinletecek güzel bir paragrafla başlamak istiyorum. Su topu. Su topu şubemiz, su topu erkek A takımımız bir süreden beri şampiyon olamıyordu. Bu sene geçtiğimiz günlerde son derece gerçekten güçlü bir rakibi olan Enka'yı üç iki playoff'larda yenerek Türkiye şampiyonu oldu. Bu gerçekten kıymetli bir şampiyonluktur. Ben bu şampiyonlukta emeğe geçen şube yöneticileri Halil Başka, Beş kardeşler, bunlar su topunun içinden gelmiş insanlardır. Hakan Aral ve Mehmet Denli ile antrenör ve tüm sporcularımızı kutluyorum. Tabii bu arada bir de bir şeyin altını çizmek lazım. Bu başarılar baştan gelir. Yani yönetimden gelir, kulüp başkanından gelir. Burada demek ki o kadar isabetli bir şube tayini olmuş ki biz zaten bunu hissetmiştik, hiçbir şey söylemedik. En sonunda hiç olmazsa Sayın Elmas gitmeden bunu güzel bir şekilde ifade etme fırsatını buldum. O tayin bu başarıyı getirdi. Bu nedenle ben Sayın Elmas'ı ve bu kararı yönetimde kimler almışsa onları da canı gönülden kutluyorum. Ve gelecek yönetimlerin de, yani bir su topçu olarak bu başarılı ekibi mümkünce, mümkün olduğunca muhafaza etmesinin kulübümüzün faydasına olacağını belirtiyorum. Şimdi ee, bir iki not aldım burada, bir kere şunu söyleyeyim. Taç Spor bulunmaz bir tesis. Yani bu tesisi bizim kulübümüze kazandıranlara helal olsun. Yani Anadolu yakasında böyle bir tesis yok. Dört dörtlük bir tesis. Onun için bunun tabii değeri apayrı. Şimdi seçimlere gelince bir sene önce biz beş başkan adayıydı, dört başkan oldu. Şimdi bir tane daha yeni, yani yeni değil de liste olarak girdi, altı aday oldu. Tabiatıyla özgür bir şey, herkes girer. Fakat kulübün bu kadar gerçekten zor bir döneminde bu yaşandı. Sayın Elmas da bunu yaşadı. Bugün Elmas şampiyon olmak isterdi, daha iyi olmak isterdi. Ama demek ki yük o kadar ağır ki o arzular o sonucu elde etmiyor. Stopunda etti ama öbüründe etmiyor. Şimdi yeni yönetimlerinde zorlanmasına ne gerek var? Yani şunu söyleyeyim. Burada başkanlık yarışının bu kadar zor bir dönemde e, biraz gereksiz görüyorum. Yani niçin güçler birleştirilmiyor? Burada bir çatı aday falan yok. Yani herkes gücünü birleştirse çok daha bu yükün üstesinden gelecek bir yönetim kurulu olur. Yoksa bugün herkes değerli. İsim isim koyun ama bir de işin üstesinden gelebilme, beceri ve pek çok faktör var. Bu nedenle, bu nedenle şimdi Allah için ben e, Sayın Metin Öztürk'ü kutluyorum. Özverili bir şekilde e, Sayın Özbek'le bir araya geldi. Tabii Sayın Özbek de aynı şekilde bir adım attılar. Yani bu bizim kulübümüz için faydalı bir olaydır. Keşke bu daha fazla katılımlarla olsaydı. Asıl olan burada bu zor dönemi aşmaktır. Bir şey şurada değineyim. Bu tabii seçimden sonra herhalde şey yapacağız. Bir gelecek e, yılın kongresiyle ilgili bir mali toplantı yapılması gerekiyor. Orada da bunu ele alabiliriz. Şimdi bu Bankalar Birliği ile borçlanma. Yani ben bunu çok uzmanı değilim ama yani edindiğim intibayla ve doğru olduğuna inandığım bir şekilde burada dile getiriyorum. Ya bu Bankalar Birliği yapılandırmasının benim bildiğim bugüne kadar kulübümüzün menfaatine bir olay. Yani e, burada böyle bir müphem bir durum oluyor. Bunu gelecek mali kongrede daha da açabiliriz. Yani bu yapılandırma olmasa biz ne hale gelirdik? Aynı şekilde onu da tabii söyleyeyim. E, Florya'nın imarlı olarak geri alınması da belki bundan sonra Galatasaray'ın geleceğinin mali olaraktan bir yerde kurtuluşudur. Bunlar da göz önüne alınmalı ve tabiatıyla bunlar da bilinmelidir. Ben de listelerde daha çok kadın üye olması taraftarıyım ve Sayın Özbey'in dediği gibi önümüzdeki seçim Genel Kurul Divanı'nın da bayan üyelerimizden oluşmasının çok şık olacağına inanıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.